Aha.
Çok nerede çıktın? Dünyanın içine ettik. Aga bu ne? Evimize geldik.
<laughs>
Ne alaka?
Ya. Orada bir değerli bir şey bıraktık mı?
Elveda yazlık Feriha.
Yazlık F R H, dur bakayım. Harita bende. Ebesindeyiz. Bu ne be? Ha, şu tarafa doğru dümdüz gidersek köy Ece.
Hmm.
Öbür yer. Ay aga ya. Niye başka yerde çıkmadık anlamadım ben.
Yollayayım mı rayı, binecek mi? Aa bak gelmiş. <laughs> Oğlum ya. Çok komikti. Neyse bak Blaze Rod'umuz var artık artık.
Aga ya. Neyimiz var?
Blaze Rod.
Blaze Rod var da.
Öteki o kare hayvandan öldürmemiz lazım.
Aga be. Diğer köyde daha değerli bir şey bırakmadık değil mi? Chestlerde falan.
Zannetmiyorum.
Yapımı
Nether'dan topladığımız ağaç maaç tarzı o öyle şeyler var.
nedir? Şey normal tahta mahta galiba vardı.
Hmm. O garip mantarlı ağaç bitkiler falan vardı ya demin gittiğimiz biyom Nether'daki.
Anladım. Neyse iksir için burada bir şeyler var. Bunlarla yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şey olayını nasıl yapacağız bilmiyorum. Başka yerde nedir kapısı?
Nether'ın
Kartopları kaldı orada iki stek.
ama bir şey olmaz. Ben sana kar toplarım istiyorsan. Şu karşıki dağda var bizim burada.
Ya bu şey kötü bayağı nedir ya.
Ama kar topuyla savaşmak bayağı mantıklı.
Çok fazla lazım.
Gideyim toplayayım mı?
Yok gerek yok şimdi de. Bu harita niye açılmıyor ya?
İki dakika mola.
İyi ben de geliyorum. Çıktı direkt ya öldürmeyeyim diye.
<laughs>
Oo birisi oyuna katıldı.
Gel.
Bu ikinci katı iksir şeyine çeviriyorum.
Oo.
Helal. Dakika bir gol bir yürü be.
Nereden anladın ya?
Sana kartopu atmak için bak baktım.
Bu eve bir de başka bir oda daha yapmamız lazım.
Ne odası?
Ya şu eşyaları koymam için böyle. Neyse buraya koyuyorum. Sana görev veriyorum. Hazır mısın?
Aha.
Bana cam şişesi yap.
Ne yapacağım?
Cam şişe.
Cam şişe mi?
Aha, iksir koymak için.
Kaç şişe lazım?
Yani bir on iki tane falan yap.
Al bakalım.
Tamam şimdi. Bunu nereye koyayım? Buna yer kalmadı ya.
Aa, bak nedir hatırası.
Ne ki?
Taş kılıç.
Ha?
Taş kılıç.
Wow.
İskeletin.
Şu şeyi başka bir yere alman lazım.
Neyi?
Yemek chest'ini ya. Nereye alalım ki?
Mutfak yapalım.
Ne mutfağı ya? Şu balın buraya koysana.
Koyalım bal.
Önüne. Buraya al. Bir de içini düzgün diz ha.
Chest'i alabilseydim iyiydi.
Bilemem. Ben iksir odası. Burası artık iksir odası. Şimdi deneysel çalışma yapacağım. Nether wart'umuz var mı ilk olarak lazım olan şey? Bakıyorum.
Ouch.
Nether wart. Nedir? Hayda. <laughs> Nether wart yok. Öldüğümüzde hepsini kaybettik. Aga.
Ondan ben gidip toplayabilirim Nether'dan.
Yoktu ki, nerede? Nether'da var mıydı?
Ha, o yerde yetişen değil mi?
Evet, hepsini aldık ve üzerimizde öldük. Bütün şeyler onunla yapılıyor. Potion'lar. Şaka gibi. Hiçbir şey yapamıyorum. Dandik bir şey yapabiliyor muyum? Yok. Buradaki şey doğruysa bize Nether Wart lazım. Hayda. Ne yapacağız? Nether berbat bir şey. Hiç kalmadı orada.
Farklı Nether'a nasıl gidebiliriz? Aa, Villager arkadaşımız bizi ziyarete gelmiş.
Zombi villager mı?
Evet, iki tane var şurada.
Oo, çok iyi. Bunları almamız lazım.
<laughs> Nesi çok iyi. Oo, çok iyi.
Çok iyi oğlum. İnsana çevirip iş vereceğim. Trade edeceğiz burada. Çoğaltacağız bunları.
Nasıl iyileştiriyorsun?
Potion'la potion veriyorsun bir tane. Elma veriyorsun, iyileşiyor. Ne yapacağız biliyor musun? Bak orada yer var ya.
Orada bir yer var. Bunlara şey yapabileceğimiz.
Burası,
Name tag var mı? Orası mı? Yok. Hah, burada bir yerdeydi.
burası galiba.
Yok, burası değilmiş. Yanlış kırdım. Orası mı? Ama sesleri geliyor.
Yeri açılmıyor burası.
Kapattık da işte neresi orası? Bakayım ben. Yok. Yok.
Ben üst- hemen hemen üstlerinde duruyorum. Ba- be- beni bul alttan, ona göre aç. Bak benim bir tık yanım var.
Geliyorum. Sen şu anda üstlerinde mi duruyorsun?
Evet, neredeyse üstlerindeyim. Aynı karedeyiz.
Shift'e basma.
Aa, tamam kaldırdım.
Şu anda üstündesin.
Evet, sen de benim altımdasın. Ha! Var.
Hmm.
Buldun mu?
Şu anda seni görmüyorum. Shift'e basıyorsun oğul.
Üstünü kazarsan galiba su akacak ama oraya.
Ya bekle. Aha. Buldum reisleri.
Evet reisler.
Tamam, çok iyi yerdeler.
Ben gideyim mi buradan?
Bekle. Git. Beni görmüyorlar mı?
Demin baktılar belki ben varım diye bana mı bak? Burada bir yeri yakmıştın, onu kapa.
Bana doğru getirtebilir misin? Bana gelmiyorlar.
Nasıl getir? <laughs> Eline dört almış bir tanesi. <laughs> Dört mü kırdın? Aa bana mı?
Aha. Aha biri geldi.
Tamam. Öteki de gelir. Hadi. Heh, o da düştü.
Ha, üstünü kapa.
Tamam yükselttim. Tamam. Üstü kapalı, yanmazlar.
Tamam.
Ama evin koruması gibi. Ha yok hayır, eve giremez kimse.
Birisi var burada sadece. Diğerini görmüyorum. Hah, diğeri de geliyor. Mükemmel oldu.
İkisi üst üsteydi.
Çok güzel. İkisi de burada. Üstü kapayabiliriz.
Ben buradan kapadım üstlerini.
Tamam, üstleri kapandı.
Giriş kapalı. Ha, girişi kapatmışsın.
Giriş kapatmışım derken. Burası nereye çıkıyor?
Yanda var zaten yol.
Ha? Bura nere?
Yani diğer yolun iki yanı.
Ha.
Diğer yolu kapayalım.
Burada mı villager'lar saldırır mı?
Yok, kap- çok güzel şeyler kapalılar. Yok.
Bulamadım villager'ları.
Nasıl bulamadın? Bak buradalar aga.
Bak dört var elinde.
Burası nereye gidiyor? Burası da hiçbir yere gidiyor.
Ekmek.
Lan.
Ya villager'ı adam işte otursun.
Evin içine buradan bir yol yapmamız lazım ama burası neresi tam bir algılayamadım ben. Bu tarafa doğru kazmamız lazım. Şu tarafa. Yani böyle. Hayda. Bunların ölmemesi lazım. Aha, çok güzel yere çıktık bak. Name tag'i var mı evde?
Vardı.
Bunları isimlendirirsek galiba şey olmuyorlar. Kaybolmuyorlar.
Değerli chest'ine koyuyoruz. Alıp geleyim mi?
Aha, gelsene. Alıp. Ben de şu gereksiz açtığımız yerleri kapatıyorum.
İki tane aldım.
Tamam. Çok güzel. İkisi yaşıyor hala.
Sabah oluyor. Bir yerden ışık almasın. Dikkat et. Giriş nerede? Buradan delik bırakmamışsın oraya.
Bir dakika bekle. Ee, evin yanındaki merdivenden in. Kayık yerine in. Bak direkt buradan. Şurayı falan kapatacağız hep. Bunlara isim verebiliyor muyum? Önce galiba name tag'e şeyde isim veriyoruz. Şurada mı? Ne isim verelim? Bir isim var mı aklında?
Hmm, bilmiyorum. Oluyor mu? Buradan da görebiliyoruz. Gördün mü? Burada da ayakları görünüyor.
Evet.
Aa geliyorlar sana saldıracak.
Lan! Nasıl çıktın oraya yavşak? Benim diğer tarafa çeksene.
<laughs> Nasıl çekeyim?
Uzaklaşıyorum, orada zıpla böyle bir şeyler yap. Küfür et.
Bir tanesi bakıyor, diğeri gelmiyor.
Vurmak istemiyorum ya. Dur su koyayım en iyisi. Aha. Yaptım. Ah.
Bir tanesi geliyor. Hah geldi ikisi.
Aa, yanlış yere koydum.
Tamam tamam bana bakıyor ikisi de.
Heh.
Geliyorlar dikkat et.
Oldu oldu, yaptım. Bunun ismi oldu mu? Oldu.
Küpü kırsak ne olur?
Hay. Ha.
Bir şey yok. Yukarıları tıkalı değil mi? Yukarı çıkamazlar.
Bilmiyorum, oldu işte, böyle iyiler. Bir ikisine kır hadi kır.
Ha, bak.
Üstleri kapalı değil mi? İkisini ayırmak istiyorum. Çek, sen de diğer tarafa git.
Şey oyunu
Heh. Lan bir ayrılın lan. Onu oraya tam çeksene sen. Ne yapıyorsun oğlum ya? Jale gitti, tövbe kıstırdı herife. Mahmut Jale'yi kıstırıyor oğlum, bu ne?
Mahmut'la Jale mi isimli?
Sende gözükmüyor mu isimleri?
Aa Jale <laughs> şimdi gördüm taşın içinde kalıyor.
Oğlum bir ayrılın ya hadi. Aga bir ayrılmıyorsunuz ki aranıza bir taş koyayım.
Hı?
Aga hep ikisi de sürekli aha yaptım. Hadi bakayım, hadi köyüne. Tamam. Tamam, güzel oldu. Reisler. Al sen de bir şey tut. Şurayı da ışıklandırıp burayı da kapatayım.